Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zeytinyağlı fasulye yemeği paylaşacağım. Gereken malzemeler bunlar. Şimdi yapımına geçebiliriz. Öncelikle tavaya zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı dolusu salçayı ilave ediyorum. Ben yemeği fazla yaptığım için malzemeleri de çok koyuyorum. Siz malzemelerini kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Salçamızı bu şekilde kavurduktan sonra 2 adet doğranmış soğanımızı ilave ediyoruz. Şimdi ise az miktarda kırmızı biber ve yeşil biberi de ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi fasulyelerimizi de ilave ediyoruz. Fasulyeleri önceden bir saat boyunca haşladım arkadaşlar, gazının çıkması için. Şimdi bir adet budumu koyuyorum arkadaşlar. Bunu koymanıza da gerek yok. Ben sadece tat olsun diye koyuyorum. Dilerseniz koymayabilirsiniz. Şimdi yeteri miktarda tuzunu ilave ediyorum. Pul biber, nane ve biraz da kekik ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Şimdi üzerini geçecek miktarda suyumu da ilave ediyorum yemeğimize. Şimdi kapağını kapatıyorum arkadaşlar. Pişmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir 30-40 dakika pişmesi gerekiyor. Zeytinyağlı fasulyemiz pişti arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Zeytinyağlı fasulyemiz pişti arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Farklı tarifler için sayfama abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.